Merhaba millet. T R K Seyirler kanalına hoş geldiniz. Bar Bakta ne? Ailesi D N İ İstanbul'a geldi. G L M Bakta D N'ye katılmayacak. T M detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden N C E kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Okteak ederim. N L oyuncu Bar Bakta, Zel Hayat ile magazin gündeminde S K A yer almaya devam ediyor. Son olarak Bakta Ne ailesinin D N İ İstanbul'a geldiği öğrenildi. Ancak en dikkat eken detay, oyuncunun faseyi. G L M Bakta ne bu zel G N'ye katılmayacak olmaz yedi. Peki, G L M Bakta neden D N'ye gitmiyor? A T T M kamera arkas yananlar. Yeleler Bayar L oyunculuğu ve popülaritesiyle dikkat eken Bar Bakta. Son dönemde ailesinin İstanbul'a gelmesiyle de konu olan konu haline geldi. Uzun yıllardır Türkiye'de yaşayan N L oyuncunun ailesi. Zel bir D N I İnki'ye geldi. Aile üyelerinin İstanbul'da L K S bir otelde kalktılar ve D N incesi buluamak iyin buluatuklar renildi. Bar Bakta ne ailesinin ziyaret nedeni ise oyuncunun yakne evresinden birinin D N. N L ismin ailesi ve yakinler uzun zamandır bu D N bekliyordu. Bakta ne bu zelginde ailesinin yanında olacak kesinleti. Ancak Asle bomba, E I G L M Bakta ne D N'ye katlamayacak olmaz yedi. Bar Bakta ile iki bin on altı yılında görkemli bir dende evlenen Fas Güzel G L M Bakta. E'nin her zaman yanında olmasıyla biliniyordu. Ama bu sefer durum farklı. Alınan bilgiye göre Bakta, İstanbul'a gelen ve D N'ye katılmayacak olan yakinler ile geramedi. Bu geleame dergi dünyasında B Y K yankı uyandırdı. İftin kavga ettiyse yilentileri hızla yayılmaya balat. Peki ama gerçek sebep neydi? G L M Bakta ne D N katılmamaz ne ne etti nedenleri olduğu iddia ediliyor. Öncelikle N L ismin salka sorunlar nedeniyle İstanbul'a gelmedi söyleniyor. Son aylarda zor bir D N'den G N ve salka kontrol in S K S K doktor ziyaretine giden Bakta ne? Bu dönemde ara verdiği söyleniyor. Bir baka iddiaya göre ise, Bakta ile Bar Bakta ne aileleri arasında bazı anlamamazlıklar yandı.
Çiftin evliliklerinde özellikle son dönemde gerginliklerin yandı ve bu durumun Gülüm Baktaş'a strese neden olduğu iddia edildi. Fas Gizel'in Bastats Z olaylar nedeniyle D N'ye katılmama kararı aldı söylentiler arasında. T M bu iddialara rağmen Bar Baktaş'tan henüz net bir açıklama gelmedi. N L oyuncu sosyal medya hesaplarından sadece işiyle ilgili paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Ancak perde arkasında dolayan bilgilere göre Bakta yak ne evresine eğile arasında herhangi bir sorun bulunmad ne G L M. Bakta ne D N'ye katılmama karar ne ne tamamen kişisel nedenlerden kaynak.